Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz yani akaryakıta devamlı gelen zamlar?
Çok kötüye gidiyor. Bence öyle bir düşünce hiçbir zaman Türkiye hak etmez.
Yani 30 liraya dayandı.
Hak etmez Türkiye bu şekilde.
Ya sizce neden böyle yükseliyor?
Ya, yazık günah yani. Bu insanlara yazık günah. Böyle güzel bir ülkede bu kadar zamlı bir şeyler, bu kadar ateş pahalı bir şeyler hak etmiyor bu insanlar. Bence bu yetkililer bir anda bu insanları düşünerek hareket etmesi lazım.
Ya bunun sebebi niçin olabilir yani neden böyle yükseliyor?
Bu arada bizim düşüncemiz çok farklı yani. İcraat yok. Türkiye'de icraat yok.
Peki
Türkiye ayakta kalan bu halk için ayakta tutuyorlar. Bu yetkililere değil. Doğru.
bir seçim olsa hangi cumhurbaşkanı adayını düşünüyorsunuz?
Valla çok farklıdır bu seçim. Ben bundan bir şey söyleyemem.
Daha önce mevcut iktidara verdiniz mi?
Tabii ki verdik ama bu kadar insanlar değişmesi lazım yani. Ne bileyim. Farklı farklı nice insanlarımız var, böyle düşünceli, bilgili insanlar var.
Peki verdiğinize pişman mısınız?
Yani şu ana kadar yani belli bir süreye kadar pişmanız yani. Belli bir yere kadar, belli bir süreye kadar sonra pişman olduk. Daha önce de güzeldi. Gidikçe kötüye gidiyor. Bu insanlar hak etmez. Doğru mu? Teşekkür ederim.
Teşekkürler abi. Akaryakıta gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünebilirim? Diyecek bir şey bulamıyorum yani.
Ya her gün sürekli gelen zamlar.
Her gün sürekli arabaya binemiyoruz, yayan geziyoruz bak. Arabaya binemiyoruz, yürüyerek çıkıp gelmeye başladık.
Peki ekonomik durumlar nasıl sizce?
Çok kötü, çok kötü. İnanılmaz derece.
Ya bazıları diyor ki hani biz geçiniyoruz asgari ücretle.
Hayır, geçinenler Tayyipçiler geçiniyordur. Nasıl geçiniyorsa artık. Cumhurbaşkanının dediği gibi acı yok diyor ama her taraf acı dolu.
Kendisi de aynı öyle bir açıklaması vardı. Vicdansızlık yapmasınlar diyor.
Evet, vicdansızlık yapmasın. Yapsın, asgari ücreti kendine alsın, bir ay geçinsin. Sadece bir ay geçinsin. Kirada olan bir asgari ücret nasıl geçinecek? Onu düşünsün.
Peki 2023'te Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Yani Tayyip olmadığı kesin. Cumhurbaşkanı olmadığı kesin. Öbürünü de artık bakacağım ben.
Daha karar veremediniz mi?
Yok. Meral Akşener gibi düşünüyorum yani.
Teşekkürler abi.
Şey değil.
Berbat ya, ekonomi kalmış. Ne mi kalmış? Türkiye mi kaldı ya? Sattılar ya.
İyi diyorlar bazıları ama.
Kim diyor?
Geçiniyoruz diyor.
Ya bu hangi televizyon?
Bu YouTube.
Geçiniyoruz diyorlar.
Atatürk gibi adam gelmezse Türkiye kurtulmaz, gitmiş. Aynı Osmanlı son zamanına gelmiş. Osmanlı son zamanında ne oldu? Kapitülasyonlar oldu, biliyor musun sen onu? Şeyler, madenler, demir yolları, fabrikalar <coughs> sattılar.
Satıldı mı?
Oradan para aldılar. Osmanlı ilk defa borcu aldı.
Peki niye böyle fiyatlar yükseldi?
Ben bitti. Aynı onun da devamı bu işte. Bir avuç şeye çalışıyor şu an. Zengine. Bu kadar fakir yok. Bitmiş.
Neden fakirleştik?
Halen de oy veriyorlar.
Neden fakirleştik?
Neden mi? Şeyden fakirleşir. Adil dağıtım yok. Düzen yok. Adil düzen yok. Hep etrafını zengini diyor. Çevresini. Yeter mi?
Peki bir seçim olsa aklınızda hangi cumhurbaşkanı adayı var?
Ben 74 yaşındayım. Ben Atatürkçüyüm. Yıllarca CHP'ye veriyorum. Allah canını alsın onun da. Lider değişmezse olmaz.
Öyle mi diyorsun?
10 defa yenilmiş daha halen yenilecek.
Var.
Taze kan olacak, taze kan. Kiloma vereceğim, kime vereceğim?
Cumhurbaşkanı vereceksiniz yine aynı kişiye.
Ya daha ben sağ tarafa uyumadım hiç. Hep sol tarafa uyurum ben.
Yine öyle duruyor. Devam.
Yemeği de sonuna yiyorum ben. Anladın mı?
Teşekkürler abi.
Ha yeter hadi.
Ekonomik durumlar nasıl? Geçim sıkıntısı nasıl?
Durum nasıl? Ölüyor insanlar ya. İnsanlar ölüyor. Ekonomik durum nasıl olacak yani? Şimdi hiç tarihinde kitap okuyoruz. Az çok tarih biliyoruz veya konuşmalar oluyor halk arasında. Yani hiç böyle bir olay olmuş mu bu zamana kadar yani?
Ya eskiden var diyorlar.
Eskiden ne vardı? Bizim yaşım benim 66. Ne ben her şeyi gördüm. Açık okumamız da var, okuma yazmamız da var. Ne var yani? Bana söylesinler, olanları söylesinler, anlatsınlar.
Eskiden kuyruklar varmış diyor ama şimdi yok.
Kuyruk var, şimdi kuyruk yok mu? Şimdi varlık kuyruğu var diyorlar değil mi şimdi de? O zaman da kuyruk vardı, şimdi de kuyruk var. Ben bildim bileli yokluk var, kuyruk var memlekette. Bir tanesi Atatürk gibi vermeye gelmiyor, hep almaya geliyorlar Allah'a şükür. Hep almaya geliyorlar. Ne diyebilirsin ki? Şimdi yani burada yani ne söylesen hepsi lime lime dökülüyor. En basitten bak ben bir örnek vereyim. Ben Zeytinli köyündenim. Orada köyün yolunu sattılar. Niye? Tren istasyonu 3 hızlı tren var ya, yatırım durmaz diye. Yatırım durunca da bu sefer o satılan meydana çıktı. Hem yatırım durdu, halk mağdur oldu. Mağdur oldu. Hem de yol satılmış oldu şimdi köyde. Şimdi yani en basit bir örnek yani bir yani yolda yürürken bile insan aksıyor. Mutlaka bir şeye düşüyor yani. Köstekleniyor. Şimdi ben ne anladım? Sonra da anladım. Benim bildiğim aklıma gelen bu ilk başta.
Peki bu fiyatlar neden böyle yükseldi? Yani neden geçim sıkıntısı çekiyorsunuz?
Ben dedim ya biraz önce. Buraya vermeye gelmiyor, hep almaya geliyorlar dedim ya. Şimdi en şey bunlara şey olur mu? Şeye soruyorlar.
İsrail yazarı, neydi İstiklal Marşı yazarı Akif Ersoy'a. Dışarı gittin diyorlar. Ne gördün? Ya nasıl yaşıyorlar insanlar o Hristiyanlar için, Avrupa için? İki kelime, bir cümleyle özetliyor adam. Diyor ki bir işleri var aynı bizim dinimiz gibi, bir dinleri var aynı bizim işimiz gibi diyor. Bizim işimiz işte böyle.
Peki aklınızda bir Cumhurbaşkanı adayı var mı 2023'te?
Vallahi bana adayı yok benim aklımda şu an. Çünkü netlik yok. Netlik olmadığı için de yani şimdi bizim yani kendi kendimize konuşacağımız var ya bir özelliği yok. Ama çıkarmamaları da iyi oluyor.
Kimin olmasını isterdiniz? Yani kim?
Çıkartmamaları da iyi oluyor. Çünkü kim çıksa onu dejenere ederler. Bana göre dejenere ederler. Öyle görüyorum yani. Şu yüzden bir de şey var ya. Ne diyor ki siz niçin aday açıklamıyorsunuz? Ya siz de açıklamıyorsunuz. Yani niye zorluyor? Muhalefeti niye zorluyorsunuz ki? Açıkla, açıkla, açıkla. Ya neyin açıkla? Sen açıkla ki o da açıklasın. Ya açıklama varsa oraya mı bakacağım? He, tamam he. Yani öyle bu. Yani açıkla diyorlar. Açıklasın tamam güzel. Ama sen de açıkla, o da açıklasın. Karşılıklı açıklansın. Beni niye zorluyorsun açıklamaya?
Yani açıklanacak adamı hedef mi alacaklar diyorsun?
Yani bana göre öyle. Bana göre öyle. Ne diyebilirim başka?
Abi bak.
Muhalefet olduğumuz için değil ha bu. Gördüğümüz olay bu yani. Yoksa ben muhalefetim, bu partiyi sevmiyorum, bu partiyi seviyorum davası değil bu iş. Ben hiç de partici olmadım bu zamana kadar. Ama ben yaşıyorum, görüyorum yani olayları. Onun için de yani bakıyorum, bunun muhalefetle alakası yok bu işin. Ben yaşamla alakalı bir derdimi anlatmış oldum yani bu olayda. Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın abi.
Nasıl gidiyor diye soruyoruz abi. Ekonomik durumlar nasıl? Ülkenin gidişatı nasıl?
Gidişatı hiç iyi değil.
Değil mi abi?
Değil.
Nasıl abi? Peki iyi diyorlar. Bazıları iyi diyor, bazıları kötü diyor. Nasıl iyi diyorlar abi?
Ya şimdi 10 milyarın üstünde maaş alanlar iyi. İyi diyecek. 10-15 alanlar iyi diyecek.
İki asgari ücretin üstüne çıktı mı tamam.
He, he, tamam iyi. İyi diyecek.
Anladım.
Ama asgari ücretten çalışanlar nasıl iyi diyecek?
Asgari ücret aldığını söyleyip iyi diyenler de var abi.
Ya o biraz o celladına aşık o. O kişi celladına aşık.
Anladım abi.
Ya yalaka.
Yalaka Nemalanıyorlar mıdır abi sence?
Yalaka. Yalaka. Vallahi ne bileyim. <laughs> Demek ki bir yerden kendi nemalanamıyorsa babası nemalanıyordur. Abisi nemalanıyordur. Birinden biri nemalanıyordur.
Oğlu memurdur, bir şeydir, bir şeydir.
Yani öyle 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 öyle.
Anladım abi. Anladım.
Ya.
Genelde öyle oluyor abi.
Ya.
Peki abi senin aklında bir lider var mı? Yarın seçim olsa kime oy vereceğiz?
Vallahi bunlar gitsin de daha bunlar yeter. Daha Meral Akşener mi gelir? Kılıçdaroğlu mu gelir? Kim gelirse gelsin. Bunlar gitsin.
Gençlere soruyoruz, Mansur Yavaş diyorlar.
Olur Mansur Yavaş olmaz diye bir şey yok.
Uyar mı sana?
Uyar benim için uyar.
Yapar mı o lider yani?
Uyar uyar benim için uyar.
Anladım abi.
Uyar. Benim için uyar.
Eyvallah. Peki abi. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Vaktini aldık, hakkını helal et.
Yok helal hoş olsun. Ne aklımı almadın.
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Nasıl gidiyorsun?
Sağ ol.
Genel durumlar nasıl? Biz geldik şimdi bir röportaj yapalım dedik.
Mavi Mikrofon kanalındasın şu anda.
Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor genel geçimler diye soruyoruz. Ekonomik durumları nasıl değerlendiriyorsun?
Ekonomik durum, ekonomi Allah'a emanet. Yani ekonomiyi kimse yönetmese bundan daha iyiydi.
Peki biz oy verirken Allah'a emanet diye mi verdik?
Yok Allah mecazi anlamda yani.
Anladım.
<laughs> Yoksa hani çoğu insan da öyle düşünüyor.
Emanet ettiğimiz kişiye emanet değil şu anda.
Emanet değil.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet gidiyor yani.
Anladım.
Başka kimseye emanet değil.
Anladım dostum.
Yani bu başka ne diyeyim %50'si mi ne asgari ücretle geçiniyormuş herhalde millet.
Aynen. Türkiye'de halkın %49'u asgari ücretle geçiyor.
%49. Yani hani ekonomi konusunda çok fazla bir şeye gerek yok da benim demek istediğim aslında şu. Bu haldeyken CHP neden hala ana muhalefet partisiyken neden hala birinci parti olamıyor? Bunu abi onu da Kemal Kılıçdaroğlu'na sormak lazım.
Neden olamıyor abi? Yaptığı böyle saçma sapan hareketlerden mi acaba?
Ya ben şimdi saçma sapanın önde gideni bak.
Saçma açıklamalarından dolayı mı?
Ümit Özdağ bir söz söyledi. Belki duymuşsunuzdur. Kemal Kılıçdaroğlu dedi en büyük Tayyip Erdoğan'dan sonra en büyük ikinci AKP'lidir dedi. Bak %100 doğru bir söz o. Ersan Şen bir şey söyledi. Dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu dedi AKP'nin değirmenini su taşıyor dedi. Ersan Şen profesör, anayasa profesörü. %100 doğru. Yani AKP hala birinci çıkar. Normal. Erdoğan ne diyor? Allah diyor herkes diyor Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir ana muhalefet nasip etsin diyor. Haklı mı? %100 haklı. Yani kimse AKP'yi eleştirmesin. AKP'yi eleştirmiyor, ana muhalefeti eleştir. Ana muhalefet böyle olduğu sürece AKP hala birinci parti olarak kalmaya devam eder. Kim bir tane Sezgin Tanrıkulu'nun olduğu CHP'ye niye millet oy versin? Sezgin Tanrıkulu'nun olduğu CHP'ye niye oy versin?
Evet.
Ben niye oy veririm? Şimdi ben AKP babamın oğlu değil.
Peki senin aklında kim var lider olarak?
Ben Zafer Partisi, Ümit Özdağ.
Ümit Özdağ.
Ya söyledikleri tam benim görüşlerimi yansıtıyor. Ben diyorum senelerdir diyorum ya diyorum Kemal Kılıçdaroğlu AKP'nin değirmenine su taşıyor. Vallahi billahi doğru ya. Ümit Özdağ dedi ki Ümit Özdağ.
Mülteci konusuna değinmesi,
Mülteci konusu, Mansur Yavaş konusundaki tutumu, hani Türk milliyetçiliğin tabi Mansur Yavaş yani tabi yani %100 hoşuma gitti öyle diyeyim.
Mansur Yavaş'ın o şeyi bekliyoruz, göreve bekliyoruz demesi hoşuna gitti.
Hani yanlışları olur mu? Olur. Zaten kimse %100 doğru yapacak diye bir şey yok. Türk milliyetçiliğini cidden hani ayaklar altına aldılar. Bunu kendisi yükseltmeye çalışıyor. Bu doğru. Yani çoğu şeyleri
Peki bu tavrı nasıl? Mesela Süleyman Soylu'ya gel oğlum buraya falan gibi konuşması.
ya şimdi doğru mu yanlış mı? Süleyman Soylu ona ne diyor? İçişleri Bakanı. Değil mi? Operasyon çocuğum mu dedi? Ne dedi?
Soros çocuğu.
Sonra yani bu ailesine edilmiş bir laf. Sen bir İçişleri Bakanı'ysan onun şahsına söyle. Ama sen ailesine edeceksen o da hani yapılmaması, iki tane yapılmaması gereken harekettir.
Peki bu siyasetçilerin diline hazır girmişken mesela geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı sürtük diye bir kelime kullandı biliyorsun.
Yüzde. Yani Tayyip Erdoğan'ın dediklerinde bir akıl, mantık ben aramayı çoktan bıraktım. Yani Tayyip Erdoğan bir şey söylediği zaman onda normalde Tayyip Erdoğan derse artık hani o normal bir cumhurbaşkanı değil, normal sıradan bir vatandaş gözüyle bakıyorum onlara. Yani söylediklerinde herhangi bir şey olarak bakmıyorum. Normal bir cumhurbaşkanıymış. Devletin büyüğünün hani konuşmasına 3-4 defa dikkat etmesi gerekir. Ama ben o Tayyip Erdoğan onu artık aramıyorum yani. Tayyip Erdoğan söylediklerinde bir mantık, bir terbiye aramıyorum. Normaldir diyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Kolay gelsin.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Teşekkür ediyorum.